İnşaat sektörünün balayı gecesi gibi anasını satayım. Kıpırdayamıyorum ki ben.
O zaman onun bacağı senin bacağının arasına girsin, diğer bacağı senin bacağının yanına dursun. O zaman daha kolay hareket ettirir.
Ha, yarın Twitter'da fenomen.
Evet, sen çevire çevire dans ediyorsun. Üç, iki, bir, yallah.
Şarkıcı da bana yazıyor.
Kestik.
Ama şarkıcı bana yazıyor.
Lan sana şarkı söylüyor.
Sebep bunların balosu. Messamı, messamı, uça. <laughs>
Cihan, ona söyle, iki ona söyle, bir ona söyle, bir ona, bir ona söyle, tamam. Evet, üç, iki, bir.
Çok rahatlattın Cihan'ı şu an.
Evet, üç, iki, bir. Arkadaşım ne olur ya. Dur dur, kestik. Götün götün git çocuğu tehdit et gel. Götün götün git çocuğu tehdit et gel.
Böyle mi zarif anlatılır ya? Şimdi anladım. Ben de diyorum bir eksikliği var. Niye anlamıyorum? Götün götün. Ama minik minik. O yüzden bana dedi. Götün götün desin sana diyecek.
Üç, iki, lan!
Ne var kız? Baloya geldik.
Saçmalama, arkadaşın o senin. Üç, iki, bir, yallah!
Büyük götün. Şimdi götün götün. Büyük götün.
Lan şu çocuğa gitsene! Kestik dur!
O zaman sen de artık kestiklerine göre minik minik gidebiliriz.
Arkadaşım bir an önce çocuğun yanına gidin. Sen çocuğun tam yanına geldiğinde şey müzik öğretmeni senin belinden yatırsın dizine. Sen de çocuğu alttan tehdit tehdit devam. Tamam. Üç, iki, bir, yallah!
Ha.
Bir dakika dur, bir dakika dur.
Allah seni kahretmesin.
Arif ne yapıyorsun ya? Manyak mısın oğlum? Hep önüne vuruyorsun, sağına soluna da vur.
Hayır, Arif yer olmadığı için bateriyi ters asmış, yukarı yukarı vuruyor. Onun tarzı o.
Evet. Yallah.
Şu an çok gerginim. Çok gergin. Bu sefer de çocuk öbür tarafa gitti. Delikanlı. Peşindeyim. Sakın gözüm üstünde hareketlerine çok...
Müziği kes. Şey, çığlık at babanı görünce. Ve olay çıkar. Baba yapılır mı, beni herkese rezil ettin tarzı. Evet. üç, iki, bir geliyorsun, belinden kırdın, çocuğu tehdit et. Belinden kırınca ikisinin arasına gir.
Kim belini kırıyor kimin?
Şey, e, evet senin belini kırıyor, sen kafadan ikisinin arasına giriyorsun.
Dünya tatlısı benim belimi. Tamam.
Evet, yallah.
Evet tamam. Evet ama şurada şuradayken şöyle yaparsanız iki, senin de yüzün gözükür çünkü gözükmezse kıçından meşhur olacaksın.
Buyurun.
Hiç gerek yok. Evet. Kır belini. Şakadan kır, şakadan. Şakadan kır. Şakadan.
Kestik. Ne oluyor?
Kesme, hazır, devam, devam.
Devam.
Kesme. Hala sinirler birbirine değiyorken kesme.
Devam.
Devam. Kır. Kır Allah seni ka... Oğlum bak peşindeyim.
Aa!
Gözüm üstünde. Sakın hareketlerine dikkat et. Gözüm üstünde.
Ya baba beni rezil ettin.
Müziği durdur.
He?
Müziği durdur. Ne oldu ayağına?
Bir yere parmağını bastırdı. Nereye bastırdı bilmiyorum.
Şey oldu.
Yok bir şey yok. Gözüm üstünde.
Hayır. Şey çığlık çığlığa bağır. Durdurun müziği. Evet bağır.
Durdurun müziği. Gözüm üstünüzde.
Hayır ulan. O sana bağırıyor.
Hayır. Hayır lan. Ha kim?
O sana bağırıyor.
O sana bağırıyor. Ben ne karışıyorum?
Sen ulan.
Ne yaparsanız yapın be. Eve gidiyoruz. Alayım kızı.
Gel buraya. Dur.
He.
Kızın sana bağırıyor. Sen ne biçim bir babasın?
Kızım bak.
Beni rezil ettin bütün okula. Söyle.
Ya sen nasıl bir babasın? Beni rezil ettin okula. Müzik <laughs> öğretmenimle gelmişsin. Bu ne ya Allah aşkına?
Müzik öğretmeni deme ona. O komple orkestra. Yazıklar olsun.
Beni rezil ettin.
Ağla.
Rezil falan etme.
Ağlamaya başla. Sen değil ulan.
Ha o. Gülüyor mu ağlıyor mu surata bak anlamadım ki.
Arkadaşım. Şey Mert gir devreye. Söyle. Sen ne biçim babasın?
Sen ne biçim babasın ya? Dansımızı bölüyorsun.
Çocuk haklı, affedersin.
Arkadaşım. Hayır arkadaşım.
Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür ne yaptın? Müdür. Müdür. Bir sorun olacak yalnız.